Evet sevgili arkadaşlar, birazdan eski raketime veda edeceğim.
Hoş geldin. Kanalıma hoş geldin.
<laughs> Eski raketim Tbar V bir karbon tahtası üzerine e, Vega Intro forehand'de, backhand'de Tbar Defense, Super Defense kırk artı vardı. Biraz uçları deforme oldu. Bir de e, forehand'de de backhand'de de fazla ittirmediği için lastik artık bana yetersiz gelmeye başladı. Raketimiz kırıldı. Yani tam kırılmadı. Biz sapını tamamen kırdık ve e, değişik bir yapıştırma metoduyla tekrar yapıştırdık. E, dört ay falan oldu kırılalı. Daha hala hiç esneme olmadı yani rakette. Eski raketimiz bu. Birazdan e, yeni raketimize geçiş yapacağız. Yani inşallah seviyemizin çok daha üstünde bir raket almamışızdır. Çünkü bundan önceki lastiklerim benim çok seviyemin üstündeymiş. Oynayınca anladım. E, hatta şimdi o lastikleri de rakibime Murat abiye verdim. Ona da onun da eski lastikleri çıkartıp onu yapıştırdık. Ee, o lastikleri de birazdan göreceğiz hangileri olduğunu. Paket hazır mı abi? <laughs> Evet, kargomuz bugün geldi.
Biraz ciddi ol.
Çok da hızlı geldi. Şimdi açıp yardımcım size bu paketi açacak.
Çırağım. Şu an kayıtta mısın hocam? Ben böyle dalga geçiyordum mu?
Hı, kayıttayız. Ben de, ben de heyecanlıyım şu an. İlk defa göreceğim için kendi raketimi. Sizinle beraber göreceğiz.
Faturamız.
Faturayı göstermeyelim. Ne kadar aldığımız görünmesin.
Dur hocam, şey yok.
Rakibim Murat abinin lastikleri Vega Asya D F, diğeri neydi? Vega Europe.
Evet.
Sadece Vega Europe, evet. O da, o da dört senedir aynı lastikle oynaya oynaya. O lastikler de iyice deforme olduğu için onları da değiştirdik. Bakalım, ben o lastiği kullanamamıştım. Daha doğrusu sürememiştim. Murat abi sür-, sürebilecek mi?
Bakalım. Aradan beş yıl geçtikten sonra.
Sizin de kulağınıza küpe olsun. Kesinlikle yeni başlıyorsanız hele hele en iyi lastiği alacağım, en pahalısını alacağım diye uğraşmayın. Çünkü tam seviyenize uygun lastik almanız lazım.
Mümkünse en ucuzunu.
Başta yumuşak ve defansif lastiklerden başlayıp sonra atak lastiklerine doğru dönmeniz lazım.
Bunlar bizim eski.
Evet. Bunlar Murat abinin eski lastikleri. Gördüğünüz gibi bayağı bir hırpalanmış bir şekilde. Bu ne? Benimkisi mi? Yok, bu eski kart abi. Evet. Allah. <laughs> Bismillah. Bakalım güzel yapıştırmışlar mı? Kenarlardan bayağı bir boşluk çıkıyordu. Şu an gördüğümüz kadarıyla fazla bir boşluk. Oo, varmış biraz. Yani neredeyse biz kadar yapıştırmışlar arkadaşlar. Gerdirip yapıştıracağız demişlerdi. Çok fazla fark etmemiş aslında. Benim eski lastiğim Pro yedi idi. Yani Pro yedi o zaman bayağı bir üstün bir lastikti. Sonra Tour çıktı Xiom'un. Bunun siyah kısmı sürememiştim ben, yani kullanamadım. Çok hızlı bir lastik, çok da sert. Kırmızı tarafta da Omega beş var. Omega beş Euro. Bakalım şimdi Murat abinin oyunu ne kadar değişecek birazdan belli olacak bu lastiklerle. Benim yeni lastiklerimde V kırk ikiye V kırk yedi Andro'nun e, videosunu gönderdiğimiz uzman kişi bize bunu önerdi. O yüzden bunları almaya karar verdik. Tahtamız birazcık kampanyadan yararlanıp aldık. Onun hakkında yani tam böyle bir şeyimiz yok. Nedir o? Yani pek güvenemiyoruz ama inşallah iyi çıkar. Aha. Yeni raketimiz de bu. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar.
Şimdi bakalım bunu sürebilecek miyiz arkadaşlar? Ee, hız değerleri ve spin değerleri çok yüksek bir lastik ikisi de. Sadece şu siyah taraf mı kırk yedi? kırk iki. Evet, siyah taraf arkadaşlar blok koymaya biraz daha elverişli olduğu söylenmişti. Ee, forehand'imde kırk yediyi, backhand'imde V kırk ikiyi kullanacağım. Bu Werk Odin marka tahta şu an indirimde. Yani yüzde elli indirimde. Pek güvenmedik alırken ama V bir Karbon'dan bir tık daha iyi görünüyor özellikleri. Yani deneyeceğiz şimdi inşallah. O farkı çok fark etmeyiz. Yani böyle çok aşırı bir dandik çıkmaz inşallah, öyle diyelim. Andro'nun lastiklerinin alt tarafı yeşil gördüğünüz gibi. Yeni raketimiz hayırlı uğurlu olsun. Birazdan oynamaya geçeceğiz şimdi.